Yepyeni bir video herkese selamlar. Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Sefalar getirdiniz. Evet, bugün Bruno ile birlikteyiz.
Smash them!
Bruno oynayalım dedim ya. Bir değişiklik olsun.
All troops deployed.
Çok ufak da bir buff yemiş. Öyle aman aman ben yandım ah yandım tarzında değil de hani bir önceden üflüyordu rakibe, şimdi ufaktan bir gıdıklıyor arkadaşlar. Öyle çok yine ahım şahım bir nişancı olmamış. Yani belki e, bir tık daha güçlendirebilirlerdi.
I shall illuminate the darkness.
Şimdi karşımızda Lesley var abi. Bu hero her zaman alan hasarı vurmuyorsanız sıkıntıdır.
Request backup.
You just have to beat yesterday's self.
Adam dövdü bizi.
First blood.
Bizim ormancı kim lan? Abo. Thamuz.
Conceding defeat is
Double kill.
Bravo.
Ally has been missing.
the whole world is at my
O kadar geldim, o kill benim hakkım. Yedirmem. Minyonunu böleyim azıcık. Teşekkürler. Şimdi abi fırtınamızı alalım. Normal bu ile devam edeceğiz. Fırtına ve vahşi savaşçı, fantom, bu şekilde ilerleyeceğiz.
whole universe my
Daha sonra bir e, Lesley'in item durumuna göre bir doğa rüzgarı alırız. Yoksa direkt gitmeyen savaşa döneriz.
We will set ablaze the dark.
Kanka bak.
Launch attack.
Şu basıp basıp bir beni dövüyorsun ama.
Can never catch
Böyle olmuyor. Aha, orada bir mevzu var.
Enemy has been slain. Well played. Ally has been
yüz seksen beş canlı herif topukladı. Ben base atıyorum.
has been slain.
Çok fena hasar yemeye başladım çünkü.
Attack the turtle.
Sen dört değilsin değil mi? Yok, üç. Şimdi Lesley'in bu ilk neymiş? Temel saldırı hasar verme, kahraman bla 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 bla. Bir de galiba ilk tam umutsuzluk yapıyor bu. Anladığım kadarıyla.
yours is to take a firm fiery meteor.
Güzel hasar vurduk. Orayı iyi oynadık.
An ally has slain the turtle. Enemy has been slain. Double kill.
Helal lan. Bizim takım iyi çıktı ha.
I'm on fire.
Enemy has been slain.
İlk yeteneğin topum kayboldu.
We're heading in the right direction.
Topum kaçtı. Topum inşaata kaçmış arkadaşlar. Vuramadım ikinciyi.
Don't give up, because you never know until the end.
Şimdi Selena da var karşıda. Yani ormancıları Balmond.
Initiate.
Ee, o yüzden çok
Slain. Well played.
I will dribble past every one of you with ease.
umursamıyorum ormancılarını. Çünkü fiske ile ulti ile ikinci yetenekle bir şekilde Balmond'u alaşağı ederim diye düşünüyorum. Yok.
Killing spree. Double kill.
Oha ya.
Backup.
Allah'tan o asa... O ne lan? Bir şey fırladı şurada.
Don't give up, because you never know until the end.
Abi adam harbiden şaka maka umutsuzluk çıkıyor. Abo bizi var ya deşti deşti. Bizi deşti. Araba geldi düdüt. Tamam adam gözünün önünde kaçtı gitti ya la. Ula gitti ya la adam gitti ya la. <laughs> Güzel, şuradan bir yüz elli gold'umuz var mı bakalım. yüz otuz gold.
We will set ablaze the
Battle spell in cooldown.
Temiz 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 yüz otuz gold abi.
darkness.
Request backup.
Varsa ulti gidek.
The whole world is at my feet.
The enemy has slain the turtle. Spell is ready.
You just have to beat yesterday's self.
Nice fiske.
I will dribble past every one of you with ease.
Hayt senin ben var ya gözlerini yerim.
We're heading in the right direction.
Şimdi Lesley'den bir Q bir ulti yersem ölürüm. O yüzden yapacağımız tek işlem arkadaşlar. Şöyle şunu kesip hemen base atmak.
The future is yours if you take a firm grasp of the present.
Launch attack.
I will illuminate the darkness. Fiery
Monster kill.
Aynen kardeşim.
Killing.
Aynen geliyorsun bana kesiyorsun beni. Aynen. Ya arkadaşlar. Bak bu işleri bırakalım artık ya.
Catch up to me.
Olmuyor. Hoş değil. Vurdun ona bu arada.
You have slain an enemy.
Oy. Fena hasar vurdum lan orada.
I shall illuminate the darkness.
You destroyed a turret.
Bakayım bu ilde. Güzel. Şimdi bir Phantom çıkalım abi biz. Vursaydın alırdık.
The future is yours if you take a firm grasp.
<laughs>
Fiery meteor!
An ally has slain the turtle. Killing spree.
Çok iyi.
Initiate.
Selena tam başımın belası ya.
The whole world is at my feet.
Your team destroyed a turret.
Ben hareket ediyorum. Thamuz hareket ediyor. Ben hareket ediyorum. Thamuz hareket ediyor. Thamuz yerinde dursan. Beni bitirdin Thamuz. Beni bitirdin.
Battle spell is ready.
Geçeydin önüme, böyle olur muydu be?
We will set ablaze the darkness.
Orası fazla kalabalık. Sakin olalım.
Legendary.
The whole universe is my feet.
Geldim Balmon'da.
Attack the Lord.
You just have to beat yesterday's self.
Abi orada daha var. Şu aşağı ittirelim.
Don't give up, because you never know.
Şu anki nişancılar arasından en bozuğu Irite. Çok vuruyor. Hadi bağıyor.
I will dribble past every one of you with ease.
Ally.
Temiz iş. Buraya aldık.
Fiery meteor!
Legendary.
Failure can never catch up with me.
Killing spree. Well played.
Adam infazlı full hasar Ruby oynuyor ya.
Firm grasp of the present.
Your team destroyed a turret.
Vurduğu hasara bak.
Your team destroyed a turret.
Delireceğim.
I shall illuminate the darkness.
Ult is ready.
İlginç. Hem ilginç hem enteresante.
The whole world is at my feet.
I will dribble past every fiery.
You have slain an enemy. Double kill. Slain.
Baba bu nasıl seri bir fight lan?
Turret. An enemy has been slain. Double kill.
Oy. Oynadık, oyun bitti. Oyna oyna.
Okay.
Abi tek fight'ta maç bitti. Yemin ederim epik ligi.
Victory!
Yani Bruno o kadar iyi olmamış ya. Hani iyi de o kadar iyi değil diyelim arkadaşlar. Kule hasarım çok güzeldi. Ee, ama dediğim gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Legends.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Five seconds till the enemy
Bayağıdır da Martis oynamıyordum. Ne yapalım, Martis oynayalım. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Babaannenizi <laughs> bekliyorum. Eh, güzel bir like atın arkadaşlar. Bol bol like, yorum. Haydi. Haydi eller çalışsın, eller durmasın haydi. Ya abi.
With invincibility, solitude.
<laughs> Niye sen benim lane'imdesin? Neden mid oynamıyorsun?
I'll show you what fighting really is.
Abi şunu dayanıklı botlarla değiştirelim.
First blood.
Aklını alırım. Hanzo alsana oğlum bütün skill'leri, kill'leri, milleri bir şeyler. Oo, adam dört seviye olmuş ya. Yukarı geleyler.
Feel my wrath!
We're ahead in gold.
Sanki o büyük minyon almam lazım. O benim için hayat şey taşıyor.
Who here is worthy?
Berbat skill attığının farkına var dostum. Şimdi bu arkadaş bu lan oğlum ya. Bır...
The worst thing in the world, having no one to fight.
Öf. Bıktık ya, bıktık ya.
Launch attack.
Zınk.
Teeth.
Nereden geldi lan onlar?
And I'm all bite and no bark.
Hemen bebeği abi. Hanzo'ya bak, Hanzo aşağı. Hanzo'nun umurunda mı kardeş?
With invincibility comes solitude.
Comes solo to you. Geliyorum. Güzel. Güzel, ben de gelmeye çalışıyorum oraya gelme. Ama Hanzo gelmiyor kanka. Biz boşuna niye uğraşıyoruz ki?
The enemy has slain the turtle. Enemy has been slain.
E tamam hadi ormancılarını öldürdük. Hanzo'ya bak. Ha, Hanzo tam Hanzo yalnız. İsminin hakkını veren Hanzo'lardan kanka.
I will show you what fighting really is.
Şimdi ben bunu aldım. Bir Kanosamış, Kanosamış'ın altına bir umutsuzluk.
Here is worthy.
Çok tatlı gider gibime geley.
These blades are my teeth.
Hanzo anca ormandır oğlum.
And I'm all bite and no bark.
Ben al, ben al, ben almadım ben. Aha.
Launch attack.
Lilian ultisi vardır. Bilgin olsun.
Tear them to shreds!
O çakal bazı şeylerin farkında o çakal.
Enemy has been slain. Enemy has been slain.
Güzel çalıyorsun, güzel çalıyorsun.
Launch attack. Ult is not ready.
The worst thing about
You have slain an enemy.
Uuu. Son anda kaçtım oradan, son anda. Base'e git de yukarı lane'e götür beni.
Ally has been slain.
<laughs> Atladım bak şu an base'tesin Fatih. Amerika New York base. <laughs> Van Van ulti açacaktı. Sağ olsun Akai'yi açtırmadı. Bundan sonra best kanki Akai'dir arkadaşlar.
Ult is not ready.
With invincibility comes solitude.
Şimdi ver abi bana umutsuzluk. Bir umutsuzluk alalım. Bunda Lilia var. Yalnız pikleri çok güzel heriflerin ya.
Blades are my teeth. <laughs> And I'm all bite and no bark.
Attack the turtle.
The worst thing in the world.
Gel abi ataktı Turtle o zaman. Ha bak adam geldi. Bak. Dombili burada. Dombili'nin ulti var. Sakin olun, da orada alalım.
An ally has slain is not ready.
Valeri baba sakin ol. Sakin ol, tamam. Anlıyorum, bazı konularda çok kızgınsın.
I'll show you what fighting really
Ama yani böyle şiddetle çözemeyiz. Olmuyor yani. Hoş değil yani.
Feel my wrath!
Launch attack. Enemy has been slain.
İlla bir yürü git be kardeşim. Sal beni artık ya.
Double kill.
Bak bir skill'de bir ya bir skill'de bir buçuk cambar gitti ya. Bir skill'de ya. Öf, şu hero'lar beni öldürecek. Bir gün intihar sebebim olacak.
Your team destroyed a turret. Ult is not
Midi aldım, midi aldım, aldım midi, aldım midi, aldım midi.
turret.
üç, beş, üç, üç, beş. Gol Lili'ye aç bir ulti. Oy. <laughs> Beatrix baba.
Who here is worthy?
Ya Beatrix'cim neler yapıyorsun?
These blades are my teeth.
Killing spree.
No bite and no bark.
dört siteyim gitti ama neyse aldık burayı.
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
Dombili dokuz yüz elli kişiye kafa tutuyor. H D izle, full izle.
Ult is not ready. Our turret is under attack.
Ya abi ulti atıyorum, ulti boşa çıkıyor.
Mega kill.
Ultim nasıl boşa çıkabilir arkadaşlar? Bu ulti konusunda bir şey getirilmeli bu. Şeye.
An ally has slain.
Martis'e. Tam ultiyi basıyorum çünkü Martis'te böyle bir problem var arkadaşlar. Ultiyi bastığı zaman ondan önce kill'i biri alıyor.
Has been slain.
Yani o gitme hızı, ultiyi vurma hızı birazcık
I'll show you what fighting really is.
yavaş gibime geliyor benim.
The worst thing
<laughs> Oğlum bu niye böyle tek atıyor ya?
one.
Kafayı yiyeceğim.
With invincibility.
Siz beraber sağlam bir ikili oldunuz ha. Ayrılmaz ikili babaanne emçikliyor ha. Öyle mi? Aşağıda Van Van var ama Beatrix. Kanka bir götürsen onu aşağıya. Lane'i tutsun. O ne lan? Orada adamı korumaya çalıştım da ultiyi açabilir senden. Aa, açamadı. Geldim oraya. Of. Vıcık vıcık yaptı kanka böyle. Dokondurdu dokondurdu. Şimdi bu iki temi aldık. Ee, ne çıkabilirim diye bir bakıyorum. Saldırıdan mı devam etsem yoksa şeyden mi? Aslında bozulma tırpanı olabilir de.
The worst thing in the world. Having no one
Ya da hareket hızı kazanmak için arkadaşlar. Şuradan ben bir fırtına tamamlayayım. İki de savunma itemi çıkarım. Bir ee, Athena çıkarım. Bir de ölümsüzlükle pekiştiririz onu. Minyon.
Tear them to shreds!
Öz babanı ısırayım minyon.
You destroyed a turret.
Evet, kritikler alınca deli dehşet vurmaya başladı. Daha itemi bile almadık yani.
Team destroyed a turret.
Lord'a girelim.
My teeth. <laughs> And I'm all bite and no bark.
Ulan bana da bir şey kalsaydı oradan be. Bu ne aga, hep bana hep bana.
Fight is really here.
Dal abi Lord'a. Dal dal. Gel lan buraya. Bak hala. Nereye gidiyor bak, onu kesecek illa gel.
Worthy.
Neyse ben de dalmayayım o zaman Lord'a, hiç uğraşmayalım. Kule zaten kendi kendini açtı. Vurmaya gerek yok. Adamlar ölürken Lord'a girmeyin. Adamlar da oyuncu ataktı Lord. Aga biz çıkalım, siz Beatrix'le oynayın. Bu ne ya? Ulan eski build'e mi dönsem acaba ya? Kalsın pençeleri build'i.
With invincibility comes solitude.
I'll show you what fighting really is.
Bu beni üzer.
Here is
Hero seçmek de çok sıkıntı oldu artık ya. Her hero'nun çok fazla C T'si var abi. Martis alıyorsun, One One kilitliyor. Ne bileyim, Yuzong alıyorsun, başka bir şey kilitliyor. Sağlam Dang alıyorsun, Balmond kilitliyor. Ben bitiriyorum, bye. <laughs>